Ramazan ayı rahmet ayı, bereket ayıdır. İhsan ikram ayıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, men fattara saimen, kim oruçluya iftar açtırırsa, kâne lehu mislu ecrihi, onun sevabı gibi sevap kazanır. Bir oruçlunun suyunu verdiniz. Bir yudum su verdiniz. Onun sevabını alırsınız. Gayra ennehu len yenkusu min ecri saimi şey, ama oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Ramazan ayında ikram edin ki bir oruç değil iki oruç tutmuş oldun. On kişiye ikram ettin, artı on oruç tutmuş oldun. Elhamdülillah. Milletimizde bu şuur var, bu ruh var, bu anlayış var. Ramazan ayında ikramlar, o ikram çadırları. Ramazan ayında ayrıca kumanya dağıtımları. Ramazan ayında şahsi olarak böyle trafikte ikram edenler. Ne güzel. Bu anlayış Ramazan'ın anlaşılması, Ramazan'ın gerçekten Müslümanlar tarafından, insanlarımız tarafından idrak edilmesi anlamındadır. Ramazan ayında iftarlığı olmayan kişiler var. Gerçekten dünyanın en zenginleri İslam ülkelerinde, dünyanın en fakirleri yine İslam ülkelerinde. Şu Müslümanlar zekatını verseler fakir kalmıyor. Cenab-ı Hak öyle bir sistem kurmuş ki sizde kırk lira varken bende bir lira oluyor. Bende kırk lira varken sizde bir lira oluyor. Aradaki fark bu kadar. Ama şimdi öyle değil. Birinde bir lira var, diğerinde kırk milyon var. Büyük bir uçurum var. Ve gönülden isteyerek ikram etmemizi emrediyor. Ramazan ayı bunun için fırsat. Bir başka zaman verdiniz. Sadakadır, sevaptır. Ama Ramazan ayında bire on, bire yetmiş, bire yedi yüz ecir katlanarak veriliyor. Onun için Ramazan'da vermeye çalışalım. Ramazan'da ikram edelim. Bugünle yarın arasında çok büyük fark var. Bugün Ramazan'dan bir gün önce ama yarın Ramazan ayı. İkram ve ihsan komşumuza, yakınlarımıza, dullara, yetimlere, öğrencilere, kimsesizlere, garibanlara, yolculara ikram edelim. İkram ayı. Efendimizin yemek duası nasıldır? Aftara indekumus saimun. Oruçlular yanınızda iftar etsin. Ekele ta'amakumul ebrar. Yemeğinizi iyiler yesin. Ve sallet aleykumul melaike. Melekler size rahmetle dua etsinler. Oruçlular sizin yanınızda iftar etsin. Yani iftar yemeği manası değil. Orucunu açacak kadar bir şey vermek bile onun oruç sevabını kazanmamıza vesiledir.